Öğrencilerimizi salona davet ediyoruz. Öğrencilerimizin seremoni gösterisi.
Yakışıklıya ne yakışmadı ya. Evet.
Burnunu iyisin kertenkele.
Yahu Karagöz'üm gel gel.
Yahu Hacı Cavcav sensin kel kel.
Karagöz'üm, seni çocuklar çok özlemiş, gel gel.
Çocuklar bir ben mi gözlemiş?
Çembere dokundurduğu için karşı tarafa veriyor topu. Orada bir skor alamadı.
Tamam, sen de Yusuf. Bravo Yusuf, öğrendi. Bir daha.
Buraya bakın.
Hadi.
Hepiniz bir bakın, bakmıyorsunuz.
Dünya Engelliler Günü'nde bugün engelli kardeşlerimizle birlikteydik. Şeker İlkokulu öğrencileri olarak engelli kardeşlerimizi bu günde yalnız bırakmak istemedik. Hem öğrencilerimize empati yeteneğini geliştirmeleri adına hem de farkındalık oluşturmak adına bugün onlarla birlikteydik. Aynı zamanda bugün yerli ve milli oyunumuz olan Hemsball oyununu öğrencilerimizle tanıştırdık. Şu anda da oynuyorlar, severek oynuyorlar. İnşallah bu oyunu okulumuzda da oynayarak geliştirmeye çalışacağız. Bize destekleri için Nimet Hanım'a çok teşekkür ederiz.
Bizler 5 yıldır Kütahya ilinde faaliyet gösteriyoruz. Engellilerimizin hem hak temelli faaliyetlerinde hem de onların sporda, her alanda ve istihdamda yanlarında olmaya çalışıyoruz. Bugün ise burada 10-16 Mayıs Engelliler Haftası münasebetiyle ve aynı zamanda Aile Haftası münasebetiyle Kütahya Valiliği Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü işbirliğiyle Hemsball Şampiyonası düzenledik.
Hemsball yerli ve milli bir sporumuz. İki kişilik oynanan bir oyun, her yaş grubuna hitap edebilen, her alanda oynanabilen bir oyun ve engellilerin kendilerini geliştirmede büyük katkı sağlayan bir oyun. İzmirli bir babamızın bulduğu bir oyun. Bu Hemsball alanında yeni bir spor olduğu için Kütahya'da Kütahya Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle İçişleri Bakanlığı bir proje sunacağız. Bu proje kapsamında aynı zamanda bugün bunun tanıtımını da yaptık. 700 rehabilitasyon merkezindeki 700 öğrencimize Hemsball tanıtımı yapıp onların başından sonuna gelişimlerini raporlandıracağız. Bu raporlandırmayı da Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ndeki uzmanlarımız gerçekleştirecek ve bu raporların sonuçlarını yetkili birimlere, bakanlıklara ileterek engellerimizin aştığını ve sağlık anlamında ne kadar ilerlediğimizi, sporla hayatların değiştiğini kanıtlamaya çalışıyoruz. Çocuklarımızın özgüvenlerini artırmak için onları spora teşvik etmeye çalışıyoruz. Bugün de bunu yapmaya çalıştık. Öğrencilerimizin, çocuklarımızın kendi yaptıkları atölyelerimizde onları teknoloji bağımlılığından uzaklaştıracak ürünlerini de aynı zamanda tüm katılımcılarımıza ve protokolümüze hediye olarak takdim ettik. Türkiye şampiyonalarına katılan derneğimiz, spor kulübümüzün sporcularına madalyalarını takdim ettik. Teşekkür ve teşvik madalyalarını.
Program güzeldi. Protokolümüz sağ olsun yerlerini aldılar, bizlerle beraber oldular. 10-16 Mayıs Sakatlar Haftası ya da Engelliler Haftası diye nitelendiğimiz hafta bizim için bir farkındalık haftasıdır. Bu türlü gösterileri biz dernekler olarak, spor kulüpleri olarak yaparak engelli farkındalığını sağlamaya, fırsat eşitliğini yaratılırsa her şeyi yapabileceğimizi engel olmayan vatandaşlarımızı bilinçlendirmeye ve öğretmeye çalışıyoruz. Bu nedenle bu programları Kütahya'daki hemşehrilerimizin de özellikle katılmasını istiyoruz ama maalesef bu konuda hemşehrilerimiz çok duyarlı değil.